Biraz veriyorsun ama ya. Evet ya, biraz veriyorsun babaanne.
Az değil, bu küçük küçük. Tepsinin birini siz dolduracaksınız. Şöyle şöyle yap bakalım şimdi, aç. Ben elimle de açıyorum dedin ya, böyle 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 böyle. Böyle. Ucunla bak, elin ucunla böyle böyle.
Hı, şöyle.
Böyle böyle. Ha. Ha.
Ama bunlar oyun hamuru değil. Bunlar gerçek hamur.
Ha, çek elini böyle.
Börek olacak. Yemek yiyeceğiz. Tamam mı Elif?
Böyle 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 büyüteceksin onu. Kıyılarını böyle böyle bastıra bastıra.
Evet.
Çektiğinde çekersin bak.
Ne zaman başlayayım Muhammed çekmeye?
Bana verince.
Ha tamam. Sana verince mi başlayacağız çekmeye?
Evet.
Tamam. Ama bana hatırlat, tamam mı?
Tamam.
Böyle.
Ama erkek adam hamurla uğraşır mı?
Böyle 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 uğraşır galiba, uğraşır. Ha. Hadi.
Kedi yaptım, kafasını kedi yaptım.
Aa, öyle laf olmaz.
Şaka yapıyorum.
Ekmek bu. Hı.
Midem bulandı.
Neden?
Toz toz.
Oo Muhammed.
Aferin.
Sen lavaş mı yapıyorsun? Başlayayım mı Muhammed çekmeye?
Hayır, dur, çekiyorsun ya baba.
Çekiyor mu? Emin misin?
Evet. Bak burada çekiyorsun ya. Çok güzel oluyor mu babaanne?
İyi iyi, güzel.
Evet, bakalım Muhammed mi daha güzel yapıyor bu hamur işlerini yoksa Elif mi daha güzel yapıyor?
Parmak uçları.
Ama Muhammed'in hamurunda un yok. Ona biraz un ekle istersen babaannesi. Evet. Heh.
Hı.
Nasıl öğreneceğim ben?
Öğrenci.
Öyle elinle büyüteceksin onu.
Baba! Bir şey söyleyeceğim. Bu hamur işte güzel oluyor mu?
Bilmem.
Benimki çok güzel oluyor mu?
Olur, çok güzel olur seninki.
Kalp yaptım.
Kalp mi yaptın?
Evet, çok güzel. Bak.
Kime vereceksin o kalbi?
Ben ekmek yapıyorum. Ekmek bu.
Tamam, o ekmeği kime vereceksin?
Baba, ben de baba, hamur diyorum buraya. Hamurdan ekmek yapıyoruz.
Ne kalmadı? Ha, biraz un sepelim ona.
Hı.
Ha, tamam. Un o babacığım, tuz değil onlar. Un, evet.
Şöyle mi yapacağız?
Evet, öyle yapacağım babacığım.
Çok da güzel yapıyorsun. Maşallah.
Babaanne, sen elinde alsan babam bize hamur alacakmış.
Efendim?
Hamur
Hı. Oklava mı?
oklava alacakmış bir açsa.
Ha.
Baba şöyle yapıyorum.
Oyunu büyüteceğiz babaanne.
Babaanne şöyle yapıyorum ben.
Evet, büyüt büyüt.
Baba, baba, baba bak şöyle yapıyorum ben.
Tamam babacığım.
Hamur ama buraya ekmek yapıyorum ben.
Evet. Bunlar da ekmek oluyor babacığım.
Ekmek yani.
Evet, bunlar oyun hamuru değil biliyorsun değil mi? Bunlar ekmek olacak.
Evet, ekmek olacak bu yaş. Babaanne sen incetiyorsun ama böyle yapsana sert.
Niye?
Sert yapsana, sen incetiyorsun. Baba bak şöyle bir hamur oldu.
Hı, olacak ama o kadar ya. Sen aşçı oldun artık.
Baba.
Baksana Muhammed de aşçı olmuş.
Babaanne birazcık yavaş.
Bana bir tane oklava lazım ama.
Oklava mı lazım? E iste babaannenden.
Evet.
Ama başka yok.
Ama bir kere yapsın ya oklavayla.
Al bakalım nasıl yapacağım.
Hadi bakalım Muhammed. Aferin oğluma benim. Ha, Muhammed yapışmasın ama.
Baba kuyu deme. Baba kuyu de B'ye B'ye.
Evet oluyor, oluyor babacığım. Dur Muhammed'i çekiyoruz. Hadi bakalım. Oklavayla. Açtın mı?
Açıyorum açıyorum.
Biraz da un serpmek gerekiyor mu babaannesi ona?
Evet.
Hadi bakalım. Biraz unlayalım. Yap Muhammed, aç hadi. Bravo sana.
Şuradan arabilirim.
Çok güzel.
Alabilirsin.
Tamam, Muhammed aşçı olacak galiba ya.
Mehmet bana da bir ayakkabı verebilir misin?
Sen de yap.
Oo, o yapışır ama öyle. Biraz unlayalım onu.
Getir buraya.
Biraz ileriye doğru koy. Evet, çarp Muhammed onu yere. Ha, tamam. Çok güzel.
Baba benimki çok yapışıyor.
En güzel hamuru kim yapıyor bakalım.
Ben.
Evet. Evet.
Hadi.
Çok güzel. Muhammed çok güzel. Tamam, fazla fazla bastırma.
Babaanne birazcık daha un yapabilir misin anne?
Yeter, onu çok. Yapsan yapsan.
Tamam.
Al babaanne şunu.
Lavaşlar hazır. Hadi bakalım.
Lavaşlarınız hazır. Şuraya go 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 go.
Koydum.
Hangi?
Çektiğinde çekecektim var.
Tamam, çek deyince çekeceğim. Hangisininkiler daha güzel oldu babaannesi?
Ben.
İkisinin de.
İkisi de mi güzel oldu?
Evet evet.
Ya babaanne.
Kazanan kim oldu?
Ben.
Büyüsünü çekmen lazım babaanne.
Babaannem kazanan oldu.
Öyle mi? Onunki daha büyük oldu değil mi?
Babaanne birazcık un seç.
<laughs>
Benimki kocaman oldu.
Oo, hadi. Ha, hadi. Aç aç aç. Aç.
Açıyorum.
Bakalım kimin börekleri daha lezzetli olacak.
Bakalım.
Bakacağız bakalım.
Babaannem mi, Elif'in mi, benim mi?
Evet, hangisi daha lezzetli olacak? Tadına bakacağız.
Bakalım. Evet.
Yarın mı tadına bakacağız?
Hayır, pişireceğiz, bakacağız.
Şimdi mi?
Hı.
Ama siz yiyeceksiniz, biz yemeyeceğiz.
Neden?
Çünkü biz yedik.
Ne yediniz?
Yedik ya.
Ne yedin babacığım sen?
Ispanak yedik, çorba yedik, oya salata yedik.
Babaanne birazcık daha un akabilir misin?
Çorba yedik.
Aman bak kardeşinin elini acıtırsın. Dur, Muhammed biraz daha yapsın. Hı.
Kocaman oluyor benimki.
Tamam, çok güzel.
Babca benimki ne çok olacak.
Baba bak çok güzel.
Elif'in mi, benim mi amca?
Baba deneyeceksiniz.
He.
Çok güzel ama. Benimki en çok çok lezzetli.
Ve
Ama puan vereceksiniz.
Tamam.
para vereceksin.
Tamam, kazanana vereceğim ama parayı.
Ben kazanıyorum.
Evet, sen kazanıyorsun. Sen 1 lirayı hak ettin sen.
Ben artık alabilirsin babaanne.
Tamam.
Ya baba.
Tamam, artık babaanne yapsın ama ya.
Ha, şimdi ben yapayım. Çekilin onları, pişirelim. Bir pişirelim onları.
Onlar pişecek artık, tamam mı? Fazla kurcalamayın onları.
Bak baba, benimki daha büyük oluyor.
Hadi bana rahat verin şimdi.
Tamam, yeter ama, yeter ama şimdi artık.
Bana rahat verin.
Ama babaanne, daha yeni başladık ya. Niye rahatsız ediyorsun beni?
Rahatsız etmiyorum ama ben açayım sonra siz yine.
Şimdi ben kazanmayacağım ama.
Kazanacak kazanacak.
Çok güzel. Baba ben daha çok güzel yapıyorum Mehmet'ten.
Baba.
Baba bana paya ver. Bence ben yapıyorum.
Ben büyük açtım. Seninki daha büyük babaanne, sen kazanıyorsun bence.
Yok, ben siz ikiniz yarışıyorsunuz. Babaannem yarışa girmedim ki ben.
Ama sen büyük yaptın.
Oo babaanne senin hazır
Siz de böyle yapacaksınız siz de.
Büyüyünce biz de böyle yapacağız. Hızlı hızlı.
Tabii.
Babaanne şuradan un versene.
Birazcık daha un alacağım ben. Babaanne birazcık daha un alabilir miyim?
Size öbür şey getireyim mi oraya?
Tamam.
Baba benimki bitti. Baba.
Aferin oğluma.
Ama şimdi çekmeyeceksin bak.
Şimdi çekmiyorum zaten.
Bakayım baba. Kamerayı da çıkın.
Şimdi çekmiyorum babacığım. Sen onu katladın mı bir de öyle?
Evet.
Neden katlıyorsun onu?
Çünkü güzel olsun benimki. Hamur gibi olsun, patates gibi olsun.
Oo.
Hadi bu yanına göçün.
Oo. Bozdun ama Muhammed, sen onu tekrar katladın.
Tamam tamam bu bitsin, yeniden yaparsın.
Ne?
Buraya koy.
Neden katladın babacığım onu?
Hadi.
Oo, sizin ayrı tepsiniz mi oldu?
Evet.
Oo, çok güzel.
Ben böyle bastım.
<clears throat>
Babaanne birazcık un var. Şuraya
Birazcık un ver. Alayım ben.
Gel al al dedim.
Tamam.
Birazcık daha. Benimki çok güzel oldu baba.
Eminim çok güzel oldu seninki.
Baba bana falan ver bence. Benimki daha çok güzel oldu.
İkinize de ikinize de.
Şöyle bir bakayım. İkinize de birer, birer tane puan verdim sizin.
Hayır, şimdi para yaz.
Para mı vereyim?
Evet.
Ama şimdi değil.
Kaç para vereceğiz ki size?
5 bana bak.
5 para. 5 para veririz ya.
Bak burada çünkü ekmek kaçıyor.
Silah gibi silah.
Ne gibi?
Silah.
O ne? Ha, slime.
Silah alırsın bize baba.
Ha.
Ben size gerçek hamur yaptırıyorum. Sen slime istiyorsun ya.
Ama ben de pişireceğim. O tepsiye koyacağım. Her tarafım un oldu ya.
Ha.